Tekrar beraberiz. Ben fizik öğretmeni Cuma Aksoy. Eğitim Vadisi Modüler Soru Bankası 10. Sınıf Fizik 4. modülünün çözümlerine devam ediyoruz. Bu dersimizde 4. ünitenin 20. testini çözeceğiz. Test başlığımız mercekler. 11 sorumuz var. Hemen birinci soruyla başlayalım. Sorumuz şöyle. Hava ortamında bulunan ve odak uzaklıkları eşit olan çukur ayna, kalın kenarlı ve mercek ve ince kenarlı merceğe sırasıyla tek renkli KLM ışınları şekildeki gibi gönderiliyor demiş. Buna göre hangi ışından izlediği yol doğru verilmiştir? Bakın asal eksene paralel gelen ışın çukur aynada yansıdıktan sonra nereden geçecek? Odak noktasında. Dolayısıyla bu doğrudur. İnce kenarlı mercekte merkezden gelen ışın kırılarak yine merkezden geçer. Bu da doğrudur. Kalın kenarlı mercekte paralel gelen ışın uzantısı odaktan geçecek şekilde dağılarak kırılır. Dolayısıyla bu da doğru. Biraz öğretici bir soru olmuş. Cevabımız E seçeneği. Soru 2. Odak noktası F olan kalın kenarlı merceğin önüne şekildeki gibi bir cisim konuluyor. Buna göre cismin görüntüsü aşağıdakilerden hangisi gibidir? Görüntü çizimi ile ilgili arkadaşlar benim tavsiye edeceğim yöntem şudur. Bakınız şimdi şurada bir cisim, burada da bir cisim varmış gibi düşünün. Yani iki ayrı cisim. Bu iki ayrı cismin görüntüsünü çizip arkadaşlar daha sonra bunları birleştireceğiz. Tamam mı? Şimdi bakalım, yapmaya çalışalım. Bir de şöyle bir cisim olsun. Üçüncüsü. Üçüncüsü kolay çünkü ben onu paralel bir ışın gibi görsem şöyle. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Paralel gelen ışın uzantısı odaktan geçecek şekilde, uzantısı odaktan geçecek şekilde dağılarak kırılır, değil mi? Uzantı olduğu için burayı kesikli çizgilerle gösteriyorum. Şimdi üst tarafı burası. Dolayısıyla yani şöyle düşünürseniz şöyle mesela diyelim ki şurası X, şurası Y. X ve Y arkadaşlar şu doğru üzerinde olacak. Yani baştan bunu söyleyebilirim. Şimdi bir de hem X için hem Y için ayrı ayrı ışınlar gönderelim. Bakınız optik merkeze gönderdiğim zaman ne olur? Kırılmadan geçer. O zaman ben X cisminin görüntüsünü aslında çizmiş oldum. Nasıl? Şöyle bakınız. Uzantısıyla kendisi kesişti. O zaman arkadaşlar birinci görüntü burada. Şimdi ikinci cismin görüntüsünü çizelim. Onun için de başka bir ışın gönderelim. Kullanmadığımız var mı? Yok. O zaman şöyle yapalım. Bakın optik merkezden geçecek şekilde. Şimdi dikkat ettiniz mi? O zaman ilk ikisinden gönderdiğim ortak ışın vardı ya. Bakın ikisinin kesişimi burası. Tamam. Hatta onu kırmızıyla gösterirsem sanki daha güzel olacakmış gibi. Şöyle. Evet, şimdi ne oldu? Bunları birleştiriyorum. Zaten şu ilk çizdiğim vardı ya arkadaşlar. Hani şu yatay çizdiğim. Bakın onun şu doğru üzerinde olduğunu söylemiştim. İkisinin arasında olacak. Dolayısıyla burayı birleştirdiğim zaman bu şekilde. Yani cismim arkadaşlar şöyle oldu. Gördüğünüz üzere şöyle. Şuradaki daha büyük. Tabii şurası asal eksen üzerinde. Ve bunları birleştirdiğim zaman şöyle bir şekil elde ettim. Görüntü mesela eğer şurayı arkadaşlar karalarsam bu şekilde. Şimdi bakalım bunun benzeri nerede var? Diğer tarafta oluşmaz.
Neden? Çünkü kalın kenarlı mercekte bütün görüntüler odakla tepe noktası ya da optik merkez arasındadır. Dolayısıyla buna benzer ama yakın olan kısım daha uzun. X'ten gelen şurası X üstü, şurası Y üstü olacak. Yani şurası X üstü, şurası Y üstü. Aynaya yakın olan, merceğe yakın olan kısım daha büyük. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Baktığınız zaman evet bu olmadı. Bu da olmadı. Evet, cevabımız C oldu. Soru 3. Bir merceğin odak uzaklığı nelere bağlıdır? Arkadaşlar ışık şiddetine bağlı değildir. Yani ışık şiddeti ne kadar fazla olursa olsun odağı etkilemez. Küresel merceklerin yarıçapına bağlıdır. Merceğin kırıcılık indisine bağlıdır. Cevabımız 2-3 olur. Ben daha önceki testlerde belirtmiştim. Bir merceğin arkadaşlar odağı n mercek bölü n ortam eksi 1 çarpı merceklerin yapıldığı küresel cam parçalarının eğrilik yarıçapları. Tabi artı eksilik burada çukur veya tümsek olmasına göre değişiyor. Cevabımız D seçeneği. Yani şöyle de düşünebilirsiniz aslında. Aynalarda arkadaşlar, aynalarda odak uzaklığı sadece eğrilik yarıçapına bağlıyken merceklerde ortama bağlıdır. Merceğin yapıldığı maddeye bağlıdır. Yani birçok faktöre bağlıdır. Asal eksenleri çakışık olan odak uzaklıkları F1, F2 olan yakınsak K merceği ile ıraksak L merceğinden oluşan sistemde I ışını sistemi I üstü olarak terk ediyor. Buna göre mercekler arasındaki uzaklık nedir? Şimdi değerli arkadaşlar bakın şu ışın aslında burada odak noktasına gitmek istemiş. Ama odak noktasına gidememiş. Neden gidememiş? Şundan ötürü, önünde çünkü kalın kenarlı mercek var. Ve arkadaşlar öyle bir yere gitmiş ki kalın kenarlı merceğin odak doğrultusunda olacak bu. Tamam mı? Şimdi isterseniz onu hatırlatma olarak da yapabiliriz. Şöyle ki şimdi buraya bir tane kalın kenarlı mercek çizeyim. Kalın kenarlı mercekte paralel olayını hatırlamaya çalışın. Gelen bir ışın nasıl paralel gidiyordu? Şöyle paralel gidiyordu arkadaşlar. Şöyle çizeyim isterseniz. Eğer odak uzantısı odaktan geçecek şekilde, uzantısı bak diyorum, uzantısı odaktan geçecek şekilde ışın geliyorsa nasıl gidiyordu? Paralel. Ya da paralel geliyorsa uzantısı odaktan geçecek şekilde. Şimdi şuna baktığınız zaman uzantısı odaktan geçecek şekilde geldiği için paralel gitmiştir. Bu kimin odağı? L'nin odağı. Onu F, L diyelim isterseniz karışıklık olmasın diye ve bu 12 santimmiş. Peki şurası ne kadar arkadaşlar? Şimdi ince kenarlı mercekte paralel gelen ışın odaktan geçmek istiyor. Aslında burası da F1'dir. Yani toplamda 40'tır. Burası 12 ise o zaman buraya 28 kalır. Cevabımız C seçeneği olur. Bu önemlidir arkadaşlar. Bu özellikleri, özel ışınları kesinlikle bilmemiz ve unutmamamız gerekiyor.
Soru 5. Tepe noktası asal eksen üzerinde bulunan X, Y kutuları içinde optik aletlerde K cisminin görüntüsü şekil 1'de N noktasında, şekil 2'de P noktasında. Burada N noktasında oluşmuş, burada P noktasında. Buna göre X ve Y optik aletleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar bunların hiçbiri kalın kenarlı mercek olamaz. Kalın kenarlı merceklerin tamamında arkadaşlar görüntü cismin olduğu tarafta odak ile optik merkez arasında oluşur. Yani bu tarafta oluşurlar arkadaşlar. Dolayısıyla kalın kenarlı mercek olmuyor. Bu ikisi de o zaman ince kenarlı mercektir. Cevabı bulduk. Cevabımız B seçeneği. Hatta nedir? Burası arkadaşlar 3F'tir. Cisim 3F'teyken görüntüsü ters, boyu cismin boyunun yarısı ve gerçek ve 1,5 F'te oluşur. Yani buna uyar. Burada ise cisim arkadaşlar 1,5 F'tedir. Görüntüsü 3F'te oluşmuştur. Görüntüsü 3F'te. Tabi boyu cismin boyundan büyük. Hatta iki katıdır. Neden? Çünkü uzaklıklar arasındaki oran boylar arasındaki oranla doğru orantılıdır. Yani şöyle, buradaki boy 2H ise burası H'tır. Burada cisim 2H ise burada 4H'tır. Tamam mı arkadaşlar? Soru 6. Peki niye düzlem ayna olamazı sorarsanız, düzlem aynada görüntünün aynaya uzaklığıyla cismin aynaya uzaklığı aynı olması gerekiyordu. Asal eksenleri çakışık, odak uzaklıkları F1, F2 olan ince ve kalın kenarlı mercek sistemine gönderilen I ışını şekildeki yolu izliyor. Buna göre bunların oranı nedir? Bakın geldiği yere bakıyorum. 3 birim. Geçmek istediği yer 3 birim. O zaman bu merkezidir. Çünkü merkezden gelen ışın merkezden geçer. O zaman şöyle söylüyorum. 3x birincinin merkezidir. Merkez biliyorsunuz odağın iki katıdır. Dolayısıyla birincinin odağı 3x bölü 2'dir. Şimdi diğerine bakalım. Bakın yine kalın kenarlı mercekte odak doğrultusunda gelen ışın yine odak doğrultusunda kırılarak gitmiş. O zaman burası da ikinci merceğin merkezidir. Yani 2 tane F2 eşittir bir tane X. Merceği X kadar çünkü. Merkezi. F2 eşittir ne olur? X bölü 2. Bu ikisini oranlarsanız arkadaşlar 3 bölü 2'yi 1 bölü 2'ye oranlarsanız cevabımız ne olur? 3 olur. Yani A seçeneği. Soru 7. Odak uzaklıkları F1, F2 olan K ve L ince kenarlı merceklerin asal eksenleri çakışıktır. Tek renkli I ışını sistemde izlediği yol şekildeki gibi olduğuna göre bunların oranını istiyor. Bakınız 2 birimden gelmiş, 1'den geçmiş. Bu neydi? 2'ye 1. Yani 3F'ten gelen ışın nereden geçiyordu? 1,5F. O zaman bunun 3 tane F'i arkadaşlar 2x'e eşittir. Bu durumda bunun odağı ne olur? 2x bölü 3 olur. Bu tamam. Şimdi ikincisine bakalım. 2 birimden gelmiş, 2 birimden geçmiş. O zaman bu ikincisinin merkezidir. 2 tane F2 eğer merkez ise o zaman F2 eşittir x'tir. Bunları oranladığımız zaman da 2 bölü 3. Çünkü 2 bölü 3'ü 1'e bölersek 2 bölü 3 olur. Peki soru 8. Odak noktası F olan ince kenarlı merceğe birbirine paralel aynı renkli I1, I2, I3 ışınları gönderiliyor. Buna göre I1, I2, I3 ışınları kırılma sonrası hangi noktada çakışırlar? Önce basit yoldan çözeyim.
Arkadaşlar bakınız şimdi I2 ışınına dikkat etmenizi istiyorum. I2 ışını odaktan geldiği için paralel gider. O zaman cevabımız K, L veya P'dir. Şimdi şuna dikkat edin. Şu 2'ye 1 gelmiş. Bakın 2'ye 1. Bunun öncesini çizersem bak 2'ye 1 ise o zaman öncesi de 2'ye 1'dir. 2'ye 1 geldiğine göre normalde 2 birim odak değil midir? O zaman bu nereden gelmiştir? Merkezden gelmiştir. 2F. O zaman merkezden gelen nereden geçer? Merkezden geçer. Yani bakınız nereden geçecek? 2'ye 1, 2'ye 1. Şurası merkez arkadaşlar. Çünkü hatta buradan gösterelim. Şurası odak 2 birim. Sonra 2 birim daha çizdiğiniz zaman burası merkezi olur. Yani 2F. Bu da L noktasından geçti. Peki diğerine bakalım. Farklı renkle gösterelim ki karışıklık çok fazla olmasın. İnce kenarlı mercekte bakın uzantısı nereden geçmek istiyor? Odaktan. Uzantısı odaktan geçecek şekilde gelen ışın arkadaşlar odağın yarısından geçer. Özel bir durum vardı. Şimdi onu da size tekrardan hatırlatayım. Şu çizimi yaptıktan sonra bakın eğer odak uzantısı odak doğrultusundan geçecek şekilde geliyorsa tamam mı? Odaktan geçer. İnce kenarlı mercekte F bölü 2'den gelen ışının uzantısı F'ten geçer arkadaşlar. 1'e 2 olayı burayı hatırlayın. Dolayısıyla ne oldu şimdi? Hepsi nerede çakıştı? L noktasında, cevabımız B seçeneği olur. Şimdi ben daha farklı bir yoldan ve daha pratik bir şekilde çözmenizi tavsiye ederim. O da şöyle. Şimdi arkadaşlar bu ışınların üçü de paralel gelmiş. Eğer paralel geliyorlarsa biz ince kenarlı mercekte şöyle bir şey biliyoruz arkadaşlar. Paralel ışın olayını biliyoruz. Nedir o? Bu şudur. Eğer odaktan geliyorsa arkadaşlar asal eksene paralel gider. Yani asal eksen ile paralellik arasında bir bağlantı var. Ama bu gelenler birbirine paralel fakat asal eksene paralel değil. O zaman ben bunlara paralel olacak, tamam mı? Bunlara paralel olacak zahiri bir eksen çiziyorum. Zahiri dediğim yani tali, yani gerçek olmayan arkadaşlar bir asal eksen çiziyorum. Tamam mı? Bunlara paralel. Şimdi sonuçta bu da merceği tam optik merkezden kesip gidiyor. Doğru mu? Tamamdır. Buraya yazalım arkadaşlar. Tali eksen. Peki bu tali eksenin odağı neresi? Gerçek asal eksenden buraya bir dikme çıktığımız zaman L noktası. Burası odağı. Şimdi bunlar paralel geldiğinde, bunlar tali asal eksene paralel geldiğinde tali odakta kesişirler. Bakın gördünüz mü? Tali odak, o da L noktasıdır. Bu daha pratiktir arkadaşlar. Şimdi soru 9. Asal eksenleri çakışık, odak uzaklıkları eşit ve F olan optik aletlerle kurulan sistemde aynı renkli S ışınları gönderiliyor. Buna göre hangi sistemde S ışını asal eksene paralel olarak sistemi terk eder, noktalar arası uzaklıklar eşitmiş yine bu arada.
Şimdi bakınız arkadaşlar, paralel geliyorsa uzantısı odaktan geçecek şekilde uzantısı. Tabii biz burada aynaları ne diye görüyoruz? Yeterince büyükmüş gibi düşünüyoruz. O zaman şurayı aynaymış gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Tabii burada uzantısı dediğimiz için şöyle gösterelim. Peki bu şimdi nereden geldi? Bu odak. Noktalar arası uzaklık eşit. Şimdi bu çukur aynanın merkezinden gelmiş oldu. Merkezinden geliyorsa kendi üzerinden geri yansıyacak. Geldi. Kalın kenarlı merceği yine odak doğrultusuna geldi. O zaman ne olur? Paralel gider. Bakın şurada paralel geliyorsa uzantısı odaktan geçecek şekilde, uzantısı odaktan geçecek şekilde. Şuradan da dik geldiği için merkezden geliyor ya, merkezden gelen diktir. Kendi üzerinden geri yansıyacak. Geliyor. Kalın kenarlı merceğin yine odak uzantısı odaktan geçecek şekilde geldiği için asal ekseni paralel terk eder. Peki bu oldu. Uydu yani. Şimdi buna bakalım. Bakın paralel geldi. Odaktan geçer. Noktalar arası odaktır. Asal eksenle aynı açıyı yapacak şekilde yansır. Bu açının buna eşit olması lazım. Çünkü asal eksen sonuçta yüzeyin normalidir. Odaktan geldi. Paralel sistemi terk eder. Dolayısıyla birinci gibi ikincisi de oldu. Üçüncüsüne bakalım. Bakın merkezden gelmiş. Merkezden gelen nereden geçmek ister? Merkezden. Merkezi buralarda bir yerde. O zaman bunu şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Uzantısı merkezden geçecek şekilde gelir. Normalde bakınız iki birimden gelmiş. 1, 2. 2 birimden geçmek isteyecek. Ne oldu? Odak uzantısı odaktan geçecek şekilde gelen ışın sistemi paralel bir şekilde terk eder arkadaşlar. Bakın birincisiyle aynı uzantısı odak doğrultusunda gelen ışın sistemi asal eksene paralel olarak terk eder. Cevabımız E seçeneği olur. Üçü de doğru. Eşit bölmeli düzlemde yerleştirilen düzlem ayna ve ince kenarlı mercekten oluşan sistemde düzlem aynaya I1, I2, I3 ışınları gönderiliyor. Buna göre yansıma kırılma sonucu I1, I2, I3 ışınları hangi noktadan geçer? Düzlem aynada arkadaşlar normalle aynı açıyı yapacak şekilde yansırlar. Bakın böyle gelirse şöyle yansır. Bunu nasıl seçelim? Kırmızı şöyle. Demek ki buraya paralel geliyor. Ha diyebilirsiniz ki hocam nereden anladık onu? Şuradan aldık. Bak aynamız köşegen köşegen gidiyor ya arkadaşlar. Bunun normali şudur. Köşegen köşegen aynı açıyı yaparlar. Nedir aynı açı? Şuradaki açı buradaki açıya eşit olacak. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi paralel gelen ışın sistemi nereden kırılarak odaktan geçer? Dolayısıyla bu L noktasından geçiyor. Tamam. Şimdi aynı şeyi I2 için düşünelim. Bakın I2'nin şöyle normal bu. Aynı açıyı yapacak şekilde. Aynı açıyı yapacak ışın. Bakın şudur. Şudur. Tamam, aynı açıyı yapıyor. İsterseniz bunu farklı bir renkle göstereyim. Diğeriyle karışmasın. Şunun arkadaşlar bakınız aynı açıyla bunu yapar. Nereden gelmiş oldu bu arkadaşlar? Bakınız 1,5 F'ten. Çünkü neden?
Bakın odak 2 birim. Şurası odaksa burası 1,5 odaktır. O zaman bu 1,5 F'ten gelen ışın nereden geçmesi lazım? 3F'ten. 3F neydi? 6 birim olacak. 6 birimde neresi? K noktasıdır. İsterseniz sayalım. 2 buradaydı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3F'ten geçer. Dolayısıyla K noktası oldu burası. Şimdi son olarak I3'e bakalım. Onu da maviyle gösterelim. Bakın böyle geldi. Kime paralel gelmiş? I1'e. O zaman aynı şekilde paralel olarak yansıyacak. Paralel gelen ışın odaktan geçecek. Odak 2'ye 1, 2'ye 1 gittiği için burası da sistemi M noktasından terk edecek. Şimdi bunu tam gösteremedik. Niye? Burada yarım yarım mı kaldı? Neyse. Evet, tuhaf oldu. Onu tam yapalım arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Peki. Şimdi değerli arkadaşlar ne oldu? I1 L'den geçmişti. I1 L'den geçmişti. I3 de M'den geçmiş. O zaman diğeri de K'dan geçmişti. Evet, I2. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? D seçeneği. Şimdi soru 11. Hava ortamında bulunan ince kenarlı merceğin asal eksenine paralel gönderilen I ışını şekildeki yolu izliyor. Burada merceğin yarısı kesilip atılırsa aynı I ışını kırıldıktan sonra hangi yolu izler? Bakın ışın paralel gelmiş, odaktan geçer. Burası odaktır. Peki odak uzaklığı kaç birim? 1 birimdir. Biz arkadaşlar merceği yarıya bölersek odağı iki katına çıkar. Merceği yarıya bölmek odağı iki katına çıkar. Odak 2 birim. Peki bu nereden gelmiş? 1, 2, 3'ten gelmiş. Aslında bu neresi? 1,5 F. Peki 1,5 F'i görürsem ne diyordum? 1'e 2 olayı. 1,5 F'ten gelen 3 F'ten geçer. 1'e 2. Peki odağı 2 birimse arkadaşlar. Odağı 2 birimse bu 1,5 F'ten geliyor. O zaman 3F. Şuraya 2 yazdığım zaman 6 birimden geçmesi lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çünkü burası arkadaşlar 3F yapıyor. Dolayısıyla izleyeceği yol 2 numaralı ışındır. Cevabımız B seçeneği olur. Bu şekilde bu testimizi ve dolayısıyla mercekler konusunda bitirmiş olduk. Gelecek testimiz arkadaşlar prizma konusu olacak. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin.